Evet arkadaşlar, Göster Kendini kitabımızdan bugün de cümlede anlam soruları çözmek istedim. Hep beraber bakalım sorularımıza birlikte çözmeye çalışalım arkadaşlar. Şimdi birinci sorumuzda demiş ki bu dizelerde hakim olan duygu aşağıdakilerden hangisidir demiş. Kurulu bir makineyim ya arıza yaparsam, istemediğim halde ya devrelerimi yakarsam, hiç durmam gerek ya yere yıkılırsam, dik durmam gerek ya yere yıkılırsam, ya bir çuval inciri berbat eden ben olursam. Şimdi arkadaşlar metni okuduğumuzda, yani şiiri okuduğumuz dizeleri, yani burada bir şey yapmaktan bir korkusu var değil mi? Yani bozulmaktan, devrelerinin yanmasından, yere düşmekten, yani böyle bir korku halinde görüyoruz biz makineyi. Dolayısıyla burada hakim olan duygumuz ne oluyor? Tabii ki şöyle yapalım. Endişe bizde ağır basan duygu oluyor. Peki hemen ikinci sorumuzla devam edelim ki anlam bilgisi içerisinde çocuklar bu tarz sorularla biz sıklıkla karşılaşıyoruz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sitem anlamı vardır? Ya sitem etmek ne demek? İşte mesela arkadaşlarınızla bir yere gidiyorsunuz. Yani gitmek için bir sözleşmişsiniz diyelim. Ama sözleştiğiniz günden bir gün önce gidiyorlar ve size haber vermiyorlar. Siz de dersiniz ki yani hani beni niye çağırmadınız ya da hani ben bekliyordum beni aramanızı tarzında böyle bir serzenişte bulunursunuz. Şimdi soruların şıklarımıza bakalım. Bakalım nasıl şıklarla karşılaşıyoruz. Kaç zaman oldu? Ne aradın, ne sordun? Bırak çek cezasını çeksin. Belki akıllanır. Keşke sınava bu hafta girmeseydik. Burada bir pişmanlık var sanki. Onca zaman ortalıkta yoktun. Neden? Burada da bir hesap soruyorsunuz. Hani ya da merak ediyorsunuz. Ama şıkları şöyle bir incelediğimizde arkadaşlar, kaç zaman oldu? Ne aradın, ne sordun? Biz burada bir sitem anlamı görüyoruz. Çünkü neye sitem ediyoruz arkadaşlar? Belli ki karşı tarafın bizi arayıp sormasını istemişiz. Ama karşı taraf bizi pek arayıp sormamış. Tabii biz de burada biraz sitemkar bir davranış içerisine giriyoruz arkadaşlar. Peki diğer bir dizeye geçelim. Meydan mı verirdim bu ayrılığa? Bilseydim bu kadar zor olduğunu. Bilseydim dünyanın böyle karanlık, bilseydim bu kadar dar olduğunu. Şimdi metni okuduğumuzda şöyle bir duygu uyanıyor bizde. Şimdi belli ki bir ayrılık yaşanmış ve bu ayrılık karşı tarafta büyük bir duygu uyandırmış. Yani ayrılmaktan dolayı üzüntü diyebilirsiniz ama buradaki hakim olan duygu üzüntüden bir tık daha öte bir duygu. Şimdi nereden anlıyoruz onun daha başka bir duygu olduğunu? Bakın şuradan. Meydan mı verirdim bu ayrılığa, bilseydim bu kadar zor olduğunu. Demek ki ayrıldığından dolayı ne hissediyor? Büyük bir pişmanlık. Çünkü üzüntü, evet üzüntü de vardır mutlaka ayrılmaktan dolayı ama burada kişinin ayrılması, hani karşı taraftaki kişiden ayrılmaktan dolayı duyduğu bir pişmanlığı biz görüyoruz. O yüzden cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Peki, devam edelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde şaşkınlık anlamı vardır? Yani böyle hiç beklemediğimiz anda beklemediğimiz bir şeyle karşılaşacağız. Su testisi su yolunda kırılır. Ben doğru bildiğim yoldan ayrılmayacağım. Burada bir inat var ya da böyle bir kafasına koyduğunu yapma düşüncesi var. Vaktiyle Göksel bile bu soğukkanlılığım karşısında hayrete düşmüştü. Ama şaşkınlığı yaşamamızın olabilir, hayrete düşmüştü diyor. Duvar saatine bakmayı akıl ettiğinde ise zihni adam akıllı bulandı. Burada bir şaşkınlık göremiyorum. Başını tren camına çevirdi. Bir de ne görsün? Bin bir renkten oluşan bir gökkuşağı. Burada biz neyi görüyoruz? Bir de ne görsün? Yani karşısında gökkuşağının olduğunu görüp bir şaşkınlık uyanıyor. Ama hayrete düşmek, şimdi beklemediği bir anda olumsuz bir şeyle karşılaşmak gibi düşünün hayrete düşmek. Ama şaşkınlıkta yani hiç öyle olmasını beklemediği bir durumla karşılaştığı için biz buna D şıkkı diyoruz. Özlem. Mesela arkadaşlarınız, mesela şu an hepimiz bir özlem içerisindeyiz aslında çocuklar. Bu duyguyu çok yakinen tanırsınız. Çünkü şu an sevdiklerimizden ya da arkadaşlarımızdan birazcık ayrı kalmaktan dolayı aslında o duyguyu şu an hepimiz yaşıyoruz, özlem duygusunu. Bakalım buradaki hangi şıkta biz özlemi göreceğiz. Artık yeryüzünde sığınacağı tek güzel yer kalmıştı, kitap. Acelesinden bir kestane yığınına çarptı. Şimdi canı yanıyordu. Her nereye gitse, ne yapsa memleketi tutuyor, gözünde tutuyordu. Gözünde tütmek. Bunu biz bir yuvarlak içine alalım. Aklına geldikçe pişman oluyordu gençken yaptıklarına. Şimdi arkadaşlar gözünde tütmek zaten hepinizin bildiği gibi bir deyimdir. Ve anlamı da nedir? Zaten gözünde tütmenin anlamı özlem duygusu ağır basıyordur ve gözünde tütmek de zaten özlemek anlamına geliyor gençler. Peki devam edelim. Şimdi burada bir metnimiz var ve bu metinde bir duygu var. Biz bunu bulmaya çalışalım.
Eleştirmenlerden 100 puan alan tek film bu. Her ne kadar biraz uzun sürse de gayet tatmin edici bir yapım. Belki en iyi film ödülünü kazanamadı ama eleştirmenler yayımlandığı 2015 yılında bu filme bayılmıştı. Hatta yıllar sonra benzer listelerde bir numarayı zorlayabilecek kadar başarılı. Şimdi pişmanlık, şaşırma, beğenme, özlem. Ben metinden anladığım duygu mesela bu filme bayılmıştı diyor. Ne yapmış? Demek ki eleştirmenlerden de 100 puan almış. Demek ki bu film beğenilmiş arkadaşlar. Devam edelim. Bu cümleye hakim olan duygu diyor. Bir duvara yaslanarak ateş fışkıran gözlerle onu seyre dalmıştı. Ateş fışkıran gözler. Arkadaşlar bir insanın gözünden ateş fışkırıyorsa belli ki sinirlidir. Sinirli olabilir. Kızgındır. Şimdi biz bu duyguları arayacağız cümlelerin içerisinde. İnliyor, göz süzüyor, burnundan soluyarak konuşuyordu. Ahmet parasızlık yüzünden en kolay işi bile başaramaz. Yaşama adım attılar mı sudan çıkmış balığa dönerler. Bunu nasıl yaptığını anlayamıyorum. Aşk olsun sana. Şimdi gözünden ateş fışkırmak dedik. Sinirlenmek, kızmak. Bir deyim daha geldi burada gözümüze çarptı. Burnundan solmak. Arkadaşlar burnundan solmak da ateş fışkırmak aynı anlama gelen deyimler olarak karşımıza çıkmaktadır. Yani sinirlilik, kızgınlık anlamına gelir gençler. Peki numaralanmış cümlelerin hangilerinde sitem vardır? Yine böyle bir serzenişler var. Bu hareketi senin gibi düzgün birinden hiç beklemezdim demiş. Burada bir durum var. Keşke futbol maçına beni de çağırsaydınız. Aşk olsun demiş. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Biraz normal davranır mısın? Burada sitem değil de sanki biraz kızgınlık var gibi. Bir daha onunla aynı takımda oynamak mı? Tövbeler olsun. Burada da böyle bir bunalma, kızgınlık var. Ama birinci ve ikinci cümlelere baktığınız zaman bir sitem karşımıza çıkıyor gençler. Peki devam edelim. Acıma. Bakalım acıma duygularımız hangi cümlede karşımıza çıkacak gençler? Ali elma ağaçlarını sulamak için göl kenarındaki bahçeye gitti. Ağaçları sulayıp işini bitirdikten sonra hasta babasıyla ilgilenmek için hemen eve koştu. Zavallı babası kaç zamandır hasta yatağından çıkamamıştı. Oysa eskiden birlikte elma ağaçlarını sularlardı. Ne güzel günlerdi o günler. Mesela dördüncü cümlede bir özlem var. Ama üçüncü cümleye baktığınız zaman zavallı babası ne yaptı? Bir acıma duygusuyla bizi karşı karşıya bıraktı arkadaşlar. Cevabımız evet Ceyhan. Devam edelim.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir abartma söz konusudur? Gençler abartmayı hani illa böyle büyüye doğru abartmak gerekmeyebilir, küçük de olabilir. Hani abartmak işte incir çekirdeğini doldurmayacak sorunlarımız var. Mesela orada incir çekirdeği abartıdır ama küçük bir abartıdır. Dünyalar kadar ödevim var da büyüye doğru, yukarı doğru bir abartma olarak karşımıza çıkar. Adamcağız beni bu halde görünce az kalsın küçük dilini yutacaktı. Yanlış yollara sevk etmek suçlaması altında iyiden iyiye bunaldılar. Bir gün burada koyu ateş renginde güzel bir horoz görmüştük. Biri bu konuda damarına bastığı zaman kendine hükmedemiyordu. Arkadaşlar abartma dedik ve şimdi bir cümleyi, A cümlesini, A'da yazan cümleyi okuyalım. Adamcağız beni bu halde görünce az kalsın küçük dilini yutacaktı. Yani bu bir abartıdır. Aşağı doğru, yani küçüğe doğru bir abartmadır. Ve son sorumuz gençler. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisine özlem duygusu yine hakimdir demişiz. Çocukluğumu doyasıya yaşadığım mahallede birçok arkadaşım vardı. Onlarla sokakta, parkta hep top koştururduk. Sabah erken, sabah evden bir çıkardık, akşam yemek saatine kadar dönmezdik. Açlıktan halimizde kalmazdı ama oyuna devam ederdik. O güzel günlerin geri gelmesi için neler yapmam ki? Demek ki o güzel günlere duyulan bir özlem söz konusu. Cevabımız Denizli'dir arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. İnşallah ilerleyen zamanlarda görüşmek dileğiyle.